Esenyurt, Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyum atanmasının ardından on yıl önce açılan bir dava gerekçe gösterilerek Dersim Belediye Başkanı Cevdet Konak ve Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'e yargılan, yargılandıkları davada terör örgütüne üye olma suçundan altı yıl üçer ay hapis cezası verildi. Demokratik bir yarış ve halkın iradesiyle seçilen başkanlara verilen bu ceza, dava avukatlarının yaptığı açıklamalarında anlaşılacağı üzere evrensel hukuk kuralları bir yana iç hukuk ve yasalar da hiçe sayılarak savunmalara dahi alınmadan alelacele belediye başkanlarına ceza verilmiştir. A K P kurduğu iktidarının gerici faşist rejimini tesis etmek için iktidara geldiği günden bu yana önünde engel olarak gördüğü tüm muhalefet kesimlerine karşı yargı sopasını kullanmaktan çekinmediğini, çekilmediği bilinmektedir. Uzunca bir zamandır emekten, demokrasiden ve barıştan yana sendika, kitle örgütü ve siyasi partiler üzerinde A K P yargısının hukuksuz uygulama ve kararları demokrasinin kılıcı gibi sallanmaktadır. Dersim Dernekleri Federasyonu olarak bu uygulamalar ile zaman zaman biz de karşılaşmaktayız. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde halkımızın tek adam rejiminin baskı politikalarını, inançlarına ve etnik kökenlerine göre insanları ayır, ayırıp birbirine kırdırarak, kırdıracak her türlü uygulamayı, tüm şoven yaklaşımları, ekonomik krize yol açan ve neoliberal politikaları, kayyum uygulamalarıyla sandığa yansıyan iradesinin gasp edilmesini reddettiğini, onaylamadığını hatırlatmak istiyoruz. Bir kez daha altını çiziyoruz. Demokrasinin varlığını temel koşulu halk iradesine saygı duymaktır. Aksi her türlü karar veya müdahale halkın demokratik iradesinin gasp edilmesi anlamına gelmektedir. Seçilmiş milletvekillerinin Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen hala cezaevinde tutulduğu, belediye başkanlarının tutuklandığı, yerlerine kayyum atandığı, uyduruk davalar ile belediye başkanlarına ceza verilen bir ülkede demokrasiden, adaletten, hukuktan bahsetmek mümkün değildir. Herkes bilmelidir ki yaşanan bu hukuksuzluklara karşı tutumumuz nettir. Kabul etmiyoruz ve reddediyoruz. Dersim Dernekleri Federasyonu olarak Dersim Belediyesi ve Ovacık Belediyesi başkanlarının özgürlüklerine kısıtlayacak ve onları haklarından mahrum edecek herhangi bir durumu yargı yoluyla halkın iradesine vurulmuş bir darbe olarak göreceğiz. Bizim bu dur- duruma karşı tavrımız nettir. Hak, hukuk tanınmaz bu davranışlardan vazgeçilmelidir. Milli irade lafını ağzından düşürmeyenleri halkın iradesine, iradesine saygı duymaya çağırıyoruz. Dersim halkının iradesine sahip çıkmaya ve belediye başkanlarımızın yanında yer alarak onlarla birlikte bu adaletsizliğe karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Dersim Dernekleri Federasyonu DEDEF.
Bu e, muhalif olan bu belediye başkanları ya da kendi halk Dersim iradesi savunan başkanlara verilmek istenen bir, bir nevi de yaşam alanı savunan bizlere Dersim iradesini ya bu bölgeye e, şey vade kayyumlar atanarak tamamen maden şirketleri yolunu açmak istiyorlar. Bunun içerisinde de büyük bir şey gerekiyor. Dayanışma ve mücadele içerisinde bu irademizin topyekün sahiplenmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Olağanüstü hal on altı yani on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'de uygulanan olağanüstü hal yasasına dayandırılarak çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle bu kayyumlar e, atanıyor ki bu anayasaya aykırı, kanunlara aykırı, uluslararası normlara aykırı bir uygulama. E, bu nedenle de yani evet e, her soruşturma açılan kişiye görevden alma yetkisini bu sefer e, bu kanun hükmündeki kararnamelerle veriliyor. Bunu hepimiz görmekteyiz. Türkiye'deki hukuk sistemi bu. Adaletsiz, haksız, hukuksuz bir adalet sistemi. Yargı tamamen e, siyasi iktidarın eline geçmiş ve orada istediği şekilde bir davranış içerisinde, bir tutum içerisinde biz de Doğu Güneydoğu Dernekler Platformu ve bağlı bileşenler olarak burada Dersim Dernekler Federasyonu'nun Dersim özelinde yapmış olduğu bu basın açıklamasına e, katıldığımızı ve e, burada seçilen belediye başkanlarının e, görevden alınıp yerine kayyum atılması için bir zeminin hazırlandığını aç-, açık bir şekilde görüyoruz.
Her tarafta, hem bir tarafta doğaya karşı, bir tarafta da topluma karşı bir savaş açmıştır. Dolayısıyla burada demokratik kitle örgütü, sivil toplum kuruluşlarına düşen görev böyle tekil eylemler yerine daha katılımcı, daha toplumsal etkinlikle karşı duruşu sergilemek gerekiyor. Bu açıdan bize çok sivil toplum kuruluşlarına, demokratik kitle örgütlerine çok ciddi görevler düşüyor. Bunun için tekil eylemlerin yerine daha toplumsal, daha birleştirici eylemlikler ve etkinliklerle karşı duruşu sergilemek gerekiyor.
E, de, belediye başkanlarımız olduğu gibi yaşam alanlarına, e, köylerine, suyuna, toprağına sahip çıkan köylerimizin de e, direnişlerinden dolayı aldıkları cezalar var. Bunlarından biri de derneğimiz üyesi Özkan arkadaş arkadaşımız. Biz Munzur Çevre Derneği olarak e, belediye başkanlarımızın yanındayız ve belediye başkanlarımız için e, tüm halkı orada belediye başkanlarının yanında Dersim için e, direniş sergilemeye, yan yana omuz omuza mücadeleye yükseltmeye çağırıyoruz. E, bu mücadele uzun olacak ama biz tüm kurumlar birlikte hareket edersek orada kayyumlara geçit vermeyebiliriz.
Çünkü ciddi anlamda Dersim e, o kadar hassas bir bölge ki yıllardan beri o kadar insanıyla, kadınıyla, kutsallarıyla yok edilmek isteniyor ki buna karşı güçlü bir direniş sergileyeceğimizi düşünüyorum. Yaşasın direnişimiz diyeceğiz artık. Yani başka bir şey yok. Kayyumlara karşı direnişi hep beraber yükseltelim diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.